Herkese merhaba. Oh, merhaba. Merhaba anneciğim. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur. Bu da Zuzu. İlk defa görenler varsa aşağıya ilk defa olduklarını belli etsinler. Evet. Bugün size bayram makyajı yapacağız.
Yapalım mı? Yüzümde hiçbir şey yok şu anda.
Babam görse. Bu ne bu? Anneciğim suratım çok kötü oldu ya. Sıcak bir anda havalar sıcaklayınca böyle oldu. Önce nemlendirirken diyorum ki şey yapayım. Ben vazelin sürüyorum biliyorsunuz. Bu ne peki? Niye bu kadar mutsuzum bu konu <laughs> hakkında? Hayır, ben yüzümü vazelinle nemlendiriyorum. Diyorum ki pembeli bir makyaj olsun ama o yüzden de beyaz üstüme bir şey giydim ki göstersin makyajı diye. Acaba böyle şekerler çizsem mi buralarıma? Yok, bir tane buraya çizeyim. Gerisini bence normal yapalım. Hello, şu pembe küpeleri takayım mı? Küçük küpelerim varmış burada. Aynayı da ta şeye koymuşum. Gözükmüyor. Siz görmüyorsunuz ama orada pembiş bir küpe taktım. Yüzümün her yerinde şeyler çıktı. Sıcaklar ve regil. Regil. Yapalım. Böyle pembe pembe bir makyaj olsun. Ama önce fondöten. Ben baz olarak bunu süreceğim. Çünkü böyle ışıl ışıl olsun istiyorum. Ki bayram. Hemen farka bakın. Evet, burada da bir tane sivilcem çıktı. Buna göre devam edebiliriz. Önce çok güzel değil mi? Işıl ışıl. Super Stay. Değil mi bu? Evet. Super Stay. Aa, çok almışım.
Azıcık konuşalım mı? <laughs> Hadi bak. Kaşlarımı dolduracağım ama şimdi bu yeni kaş rengine pek alışamadığım için o yüzden birazcık zorlanıyorum. Deneyeceğiz. Şöyle önce bir tarayalım. Şimdi ben eskiden kaşlarımı zaten doldurmuyordum. Ama şimdi yeni kaşlarım olduğu için ve ben bunları boyadığım için saçtaki gibi tabii ki kaşta da dip gelecek. Olurunuzun şöyle bende açık renk bir şeyi vardı. Kaş. Şurada bir boşluğum var. Gördünüz mü?
Şöyle yapıyoruz.
Bence doldurma işlemi bu kadarlık yeterli. Bunları jelle sabitleyelim. Bu şeyin Wet n Wild'ın. Hayatımda ilk defa kaşlarımla bu kadar uğraşmışımdır herhalde. Şu yüzümüzü biraz şöyle şekillendirelim. Sonra gelirim.
Beğenmedim. Olmadı. Çünkü pes pembe bir şey olması lazım. Şunun gibi. Ay. Dünyanın en iğrenç ruju olabilir. Şeker bayramı ya. Ben buna bir şeker çizeceğim. Ama önce highlighter süreyim mi? Birileri abone oldu diye bildirim geliyor. Ben çok mutlu oluyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hemen highlighter sürelim. Allıkları şeye kadar çıkardım.
Şuraya. Şöyle mi yapsam acaba? Şeker nasıl çiziliyor? <laughs> Böyle bir şey çizeceğim. Ortasını birazcık daha açık bir pembe yapalım. Kemiğe benzedi. Yani şeyden çok. Tamam, bence yeterli. Çünkü biraz daha ellersem bozacağım. Bence güzel oldu. Yani yapsaydım şeker bayramında para. <laughs> Hı? Bir kat daha şey geçeceğiz. Aa, bence güzel olmuş ya. Hatta buraya da yapabilirmişim ama pek daha iyi. Tamam, bitti. Pek beğenmediğim şey şu an ne biliyor musunuz? Rujumun rengi. Bu daha iyi. Evet. Pes pembe bir makyajla bugünü bitirdik. Evet. Gördünüz. Yani çok konuşmadım. Bayram diye, evdeyiz diye, karantinadayız diye, hala <laughs> diye, kafayı yedik diye. Herkesle konuşup bayramlaştıktan sonra dedim ki sıra kendine bayramlaşmakta. Aferin kızım. Sıra kendine bayramlaşmakta. Hadi kendine bayramlaş dedim. Dedim ki ben size böyle bir makyaj yapayım. Zaten makyaj yapasım vardı. Bu da ona şey oldu. Bahane. Bence hoş oldu. Fazla pembe pembe oldu ama bozuyordum.
Fazla pembe pembe oldu ama ne bileyim aklıma böyle şeker bayramı, yani Ramazan bayramı daha doyunca deyince hep şeker şeker bayramı falan hani gibi. Böyle pembiş tatlı bir şey geliyor. O yüzden böyle bir makyaj yapmak istedim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone sayım bir bir artıyor ve bu beni inanılmaz mutlu ediyor. Eğer hala abone olmadıysanız bu videoya nasıl, nereden, ne şekilde geldiyseniz hiç önemli değil. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Lütfen abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ve like'tan çok benim hoşuma şey gidiyor, yorum. Yorumlara cevap vermek çok bana... <laughs> Yorumlara cevap vermek beni inanılmaz heyecanlandırıyor. Çünkü gerçekten birebir orada birilerinin olduğunu ve onlarla böyle iletişim kurabildiğini düşünmek çok hoşuma gidiyor. Yani daha çok başındayım bu işin ama diyorum ki evet kızım. Evet kızım. Evet. O yüzden lütfen yorum atmayı unutmayın. İzlemek ya da like atmak, paylaşmak bunlar yapılabilecek şeyler. Ama yorum benim için çok önemli. Yani hiçbir şey o an yazamıyorsanız bile sadece böyle bir mor ya da pembiş bir kalp bile beni çok mutlu ediyor. Hiç tanımadığım bir insandan işte bu güzel olmuş, ojenin rengi, ne bileyim saçının rengi, kaşına kullandığı şeyin rengi gibi makyajda merak ettiklerini sorabilirsiniz ama onun haricinde yorum da yapmanız çok hoşuma gidiyor. Güzel oldu, çirkin oldu, şöyle oldu, böyle oldu diye. Seviyorum sizi. Teşekkür ederim. Aha. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka da bir şey yok. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar. Şekerimi göstereyim mi? Bu arada Instagram'dan da bana yazabilirsiniz. Instagram adresimi en başta yazıyorum ya. Oradan da yazabilirsiniz. Teşekkür ederim. Çok konuştun İlknur. Bay bay.